Merhaba sevgili dokuzlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü ünitemiz Invitations and Celebrations, davetiyeler ve kutlamalar konusu Unit 9. Look at these photos and answer demiş. Bu fotoğraflara bak ve cevapla. What do these photos bring to your mind? Bu fotoğraflar sizin zihninize ne getirir? What do we do on these days? Bugünlerde biz ne yaparız? How do we celebrate them? Onları nasıl kutlarız? Arkadaşlar, bu 29 Ekim, the 29th of October diyoruz. We celebrate Republic Day. Biz Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarız 29 Ekim'de. We have parades, geçit törenleri yaparız. And fireworks, havai fişek gösterileri yaparız. We hang flags, bayraklar asarız diyebiliriz. We celebrate it with a wedding ceremony. Bir düğün töreniyle bunu kutlarız. Bakın, people buy rings when they decided to get married. İnsanlar evlenmeye karar verdiklerinde yüzük alırlar ve bunu bir düğün töreniyle kutlarlar dedik. Burada decided, karar vermek görüyorsunuz. Wedding ceremony, düğün töreni, celebrate, kutlamaktı. Burada görüyorsunuz simitler var. We like eating bagels diyebiliriz. Biz simitleri yemeyi seviyoruz. With tea, çayla birlikte. We buy it for breakfast, kahvaltı için alırız genellikle. With all family and friends, bütün arkadaşlarla ve aile ile birlikte. 4 numarada having a baby, bebek sahibi olmak görüyorsunuz. We buy presents or give gold diyebiliriz. Hediyeler alırız veya altın veririz. To celebrate the family. Aileyi kutlamak için. 5 numarada we celebrate it on the 15th of July diyebiliriz. We have parades, geçit törenleri yaparız. We watch fireworks, havai fişek gösterileri izleriz. Hang flags, bayraklar asarız. 15 Temmuz Demokrasi ve Özgürlük Günü diyelim. Ve We celebrate Ramadan after the Ramadan month. Ramazan bayramını Ramazan ayından sonra kutlarız dedik. People visit relatives, akrabaları ziyaret eder. Cook traditional, geleneksel yemekler pişirir. We usually eat baklava, genellikle baklava yeriz. And give pocket money to children. Çocuklara harçlık veririz. Is it common to have parties in your town or city diyor. Yani sık sık kasabanızda veya şehrinizde parti vermek sık sık olur mu? Bakın arkadaşlar, burada it is not common diyebiliriz. Çok sık değil. But, fakat, we usually have birthday parties. Doğum günü partileri yaparız genellikle. And wedding ceremony. Düğün törenleri. Buradaki listening bölümünde bu şekilde yazdık arkadaşlar cevapları. Where, when, how many people, kaç kişi, food and drinks, yiyecek ve içecekler, shopping list, alışveriş listesi, decorations, dekorasyon malzemeleri. Buradaki notumuza bakalım. Do you mind if I use your car? Arabanı kullanabilir miyim demektir. Can I use your car? Do you mind closing the window? Pencereyi kapatabilir misin demektir. Could you close the window? Who is going to do what? Kim neyi yapacak? Listen or watch again and tick demiş arkadaşlar. Cooking, Melanie. Cleaning the house, evi temizleyen yine Melanie. Doing shopping, alışveriş yapan Adam. Decorating the house, evi dekore eden Melanie. Making the guest list, misafir listesini yapan Adam. Bakın arkadaşlar, bu alıştırmamızda birthday party, doğum günü partisi, housewarming party, eve ısınma partisi, iftar meal, iftar yemeği, new job celebration, yeni iş kutlaması, graduation, mezuniyet partisi biliyorsunuz. Championship, şampiyonluk kutlaması, parents wedding anniversary, evlilik yıl dönümü. Anniversary, yıl dönüm. Burada ise arkadaşlar let's, hadi demekti. Can you, yapabilir misin? I like that idea. O fikri sevdim. Let's do that. Hadi yapalım.
It sounds great. Kulağa harika geliyor ya da hoş geliyor. Let's, hadi demekti biliyorsunuz. What do you think? Ne düşünüyorsun? I'd rather not. Tercih etmem çünkü. Why don't we? Niçin yapmıyoruz? Örneğin, why don't we go out? Niçin dışarıya çıkmıyoruz? Why don't we eat a sandwich? Niçin bir sandviç yemiyoruz? Do you mind? Sakıncası var mı? Would you mind if? Sakıncası yoksa. No, not at all. Hayır, bir şey değil. Of course not. Tabii ki olmaz. Bunlarla ilgili cümleleri ilerleyen sayfalarda göreceğiz arkadaşlar. Evet, bu alıştırmamızda answer. What do people send invitations for diyor. Niçin insanlar davetiye gönderir arkadaşlar? People send invitations to invite their guests to celebrate their birthday or wedding ceremony diyebiliriz. İnsanlar arkadaşlarını davet etmek için doğum günlerini veya evlilik yıl dönümlerini kutlamak için davetiye gönderirler. Bu alıştırmamızda görüyorsunuz bir davetiye söz konusu. A surprise birthday party for Paul. Paul için sürpriz bir doğum günü partisi. Saturday, February the 5th. Yani cumartesi günü Şubat'ın 5'i. Amy's house, Amy'nin evi, adresi veriyor. Time 6 in the afternoon, öğleden sonra 6. Please arrive by 5:45 demiş. 5:45 gibi varın çünkü we can surprise him. Onu sürpriz yapabiliriz. Dress casual, rahat kıyafetler. Call me this week to let me know. Bu hafta beni arayın, bana bildirin. If you are going to come. Eğer gelecekseniz diyor, bana bildirin. Hope you can come. Hope you can make it. Umarım gelebilirsiniz anlamında çocuklar. Hope you can come'la aynı anlama gelir. Don't say anything to Paul. Paul'e hiçbir şey söylemeyin.
Answer the questions. Soruları cevaplayalım. What is the address of the party? Partinin adresini yazdık arkadaşlar. Emin'in evi. When are the guests going to arrive at the place? Parti yerine misafirler ne zaman varacaklar? They are going to arrive at 5:45 diyebiliriz. What should the guests wear? Misafirler ne giyinmeli? They should wear casual clothes. Yani günlük rahat kıyafetler giyinmeliler. Görüyorsunuz burada going to future tense var. Gelecek zaman, planlı gelecek zaman ve should kullanılmış arkadaşlar. Hangi kalıpla soru sorulduysa o kalıpla cevap verdik. They are going to arrive at 5:45 dedik. Read the sample and write an invitation letter demiş. Bu örneği okuyacağız arkadaşlar ve buna göre bir davetiye kartı hazırlayacağız. Dear Ellen, sevgili Ellen, my family is going to throw a birthday party for me. Ailem benim için bir doğum günü partisi verecek. Throw a party, doğum günü partisi vermek. On Saturday, cumartesi günü. June 4th, Temmuz'un 4'ünde. The party is going to be at my house. Parti benim evimde olacak. On Hills Road in Turnfield. Adresi de vermiş çocuklar. It's going to start in the evening. Akşamleyin başlayacak at 6 p.m. and finish at 10 p.m. Saatleri görüyorsunuz. There will be music, müzik olacak. Fun games, eğlenceli oyunlar and delicious food ve lezzetli yiyecek. Would you like to join us? Bize katılmak ister misin? If you come, eğer gelirseniz, can you bring some food to the party? Partiye biraz yiyecek getirebilir misiniz demiş çocuklar. Bakın burada. Share with everyone. To share with everyone. Herkesle paylaşmak için. Also, bir de have you got any party games that I could borrow? Yani bir de parti oyunlarınız varsa demiş, ben ödünç alabilirim.
Could you please let me know if you will come to my party? Partime gelirseniz lütfen bana bildirin. You should give me a call before Wednesday. Çarşambadan önce beni aramalısınız. Ve telefon numarası var. I hope to see you there. Sizi orada görmeyi umuyorum. Yours sincerely, Melissa diyor. Evet, burada da bir örnek davetiye yazdık arkadaşlar. Bir davetiye mektubu. Dear Ella, sevgili Ella, I am going to give a party next Sunday. Gelecek pazar günü bir parti veriyorum. On the 15th of May, Mayıs'ın 15'inde. I want to see you there. Seni orada görmek isterim. If you want, eğer istersen, you can bring your sister as well. Kız kardeşini de getirebilirsin. I want to celebrate my new job. Yeni işimi kutlamak istiyorum. With my close friends. Yakın arkadaşlarımla. It will be a garden party. Bir bahçe partisi olacak. I will serve delicious food. Lezzetli yemekler servis edeceğim ve içecekler. We will dance, dans edeceğiz. And have fun ve eğleneceğiz. I hope you can come. Umarım gelebilirsin. Please let me know. Lütfen bana bildir. Before Sunday. Pazar gününden önce. Yours sincerely. Sevgiler. Evet arkadaşlar, burada would you mind making a shopping list for the party? Parti için bir alışveriş listesi yapar mısın sakıncası yoksa? Would you like to join us for iftar this evening? Bu akşam iftar için bize katılmak ister misin? Would you like ister misin demekti. Would you mind sakıncası yoksa. Could you please turn off the lights in your room? Odandaki ışıkları kapatabilir misin lütfen? Would you please stop asking me the same question? Bana aynı soruyu sormayı bırakır mısın lütfen? Could you tell me what time is it? Saatin kaç olduğunu bana söyleyebilir misin? Could you explain this to me? Bunu bana açıklayabilir misin? Would you mind helping me? Sakıncası yoksa bana yardım eder misin? Could you tell me the way to the station? İstasyona yolu bana söyleyebilir misin? Could you help me please? Bana yardım eder misin lütfen? Would you like something to eat?
Hello George, this is Donna. Hi Donna, how are you? Thanks, George. We are going to throw a housewarming party. Eve yeni taşınma partisi vereceğiz. On Saturday, cumartesi günü saat 8'de. I'll be very happy, really happy if you come. Eğer gelirsen çok mutlu olacağım. I'm very sorry, çok üzgünüm. I don't think I can. Gelebileceğimi sanmıyorum. Çünkü I'm going to abroad, yurt dışına çıkacağım. On business, iş için. Oh, bad luck, ne kötü şans. Is Susan in? Susan içeride mi? Can I talk to Susan? Susan'la konuşabilir miyim? Just a second, bir saniye. I'll call her. Onu çağıracağım. Hey Susan, it's Donna calling. Donna arıyor. Hello Donna demiş Susan. Hi Susan, listen. We are going to give a housewarming party on Saturday evening at 8. Saat 8'de cumartesi günü eve yeni taşınma partisi vereceğiz diyor aynı şekilde. Would you like to join us? Bize katılmak ister misin? Would you like, ister misin demekti. Why don't I am afraid I can't. Korkarım gelemem. My parents are going to come. Annem ve babam da gelecekler diyor arkadaşlar. Why don't you bring your parents? Büyük anne, anneni ve babanı niçin getirmiyorsun birlikte? Well, peki o zaman. Tamam. Come together then. Birlikte gelin o zaman. Well, tamam. Alright, we'll come together then. Birlikte geleceğiz o zaman. Fine. Oh, Susan, remember to bring the children too. Çocukları da getirmeyi hatırla. We have some surprises for them. Onlar için bazı sürprizlerimiz var. Are you good at cooking? Yemek pişirmekte iyi misin demiş Donna. Yes, I think so. Sanırım öyle. Why, niçin? Have you got time to prepare some meatballs? Biraz köfte hazırlamak için zamanın var mı? Yes, of course. Elbette. I'm going to cook cookies and pizzas. Kurabiyeler ve pizzalar hazırlayacağım. It sounds good. Kulağa hoş geliyor. I can make some cupcakes too. Ben biraz cupcake'ler de hazırlayabilirim. I'm going to make them on Friday. Ben onları cuma günü hazırlayacağım. And make to your place in the morning. And come to your place in the morning. Senin yerine Sabahleyin geleceğim. Thank you very much, Susan. Teşekkürler Susan. No problem. Problem değil. Thanks for calling. Bye for now. Bye. See you on Saturday. Don't forget to bring cupcakes and some CDs. Biraz cupcake ve CD'leri getirmeyi unutma. Don't worry, endişelenme. Unutmam diyor arkadaşlar. I won't. Evet, bu alıştırmamızda tekrar dinlediğimiz zaman bu soruları şu şekilde cevaplayabiliriz çocuklar. Why can't George come to the party? George partiye niçin gelemiyor? Because he is going to abroad on business. İş için yurt dışına gidiyor. Who is good at cooking? Bakın Susan yemek pişirmekte iyiydi. Who yerine Susan yazdık. Susan is good at cooking. What does Donna ask Susan to do? Donna Susan'dan ne yapmasını istedi? She asks to cook meatballs. Köfte pişirmesini istemişti. Why should Susan take children to the party? Susan çocukları partiye niçin götürmeli? Because there will be some surprises for the children. Çocuklar için bazı sürprizler olacak. What shouldn't Susan forget to do? Susan ne yapmayı unutmamalı? She shouldn't forget to bring cupcakes and CDs diyebiliriz. Sayfa 113'teyiz. Bu kalıplardan bahsedelim çocuklar. Is Ali in? Ali evde mi? We are going to celebrate my new job. Yeni işimi kutlayacağız. Going to future tense görüyorsunuz. Planlanmış gelecek zamandı. I like that idea. O fikri sevdim. Let's do that. Hadi yapalım. Let's go hiking. Hadi kır yürüyüşüne gidelim. What do you think? Ne dersin? Do you mind changing the time to 5 p.m.? Zamanı saat 5'e çevirmenin bir sakıncası var mı? Do you mind? Sakıncası var mı demekti. Yes, let's. Alright. Tamam, hadi. It sounds fine. Kulağa iyi geliyor. Don't forget to bring drinks. Yani don't forget, unutma. İçecekleri getirmeyi unutma. Örneğin, remember to buy party hats dersek, remember hatırlamaktı. Parti şapkalarını almayı hatırla.
I'd love to come. Çok isterim gelmeyi. Thank you for inviting me. Beni davet ettiğin için teşekkürler. I'd like to. Çok isterim. But I am going to study for maths exam. Matematik sınavı için çalışacağım. Yine future tense kullandık. Would you like to drink a cup of coffee? Bir fincan kahve içmek ister misin? Would you like ister misin demekti. I'll be really happy. Gerçekten mutlu olacağım. If you come to my birthday party. Doğum günü partime gelmek istersen. Do you think celebrations are necessary? Kutlamaların gerekli olduğunu düşünüyor musunuz? Why? Why not? Yes, I think they are necessary to make us happy and sociable diyebiliriz arkadaşlar. Bizi mutlu ve sosyal yapmak için gereklidir. Paragrafı okuyalım. There are many important things in life. Hayatta birçok önemli şeyler vardır. Each person for learning, öğrenmek için, growing, büyümek, loving and exploring, sevmek ve araştırmak için herkes zaman ayırmalı. Everyone should take time, herkes zaman ayırmalı, for celebration, kutlama için. Because, çünkü celebration makes us our culture richer, bizim kültürümüzü daha zengin yapar kutlamak. And adds excitement ve heyecan verir, ekler. And fun to life ve yaşama eğlence katar. Celebrations can happen for many formal and informal reasons. Kutlamalar meydan olabilir birçok resmi ve resmi olmayan sebeplerden dolayı. Probably most people have gone to celebrations in honor of someone's birthday. Birinin onuruna, doğum gününe çoğu kişi, çoğu insan gitmiştir. Wedding, düğünü, or the birth of a new baby veya yeni bir bebeğin doğumuna. Human beings, insanoğlu, love to celebrate these best things in life. Hayattaki en iyi şeyleri kutlamayı sever. There is no need to have a very big occasion to celebrate.
Büyük bir durum olmasına da gerek yoktur kutlamak için her zaman diyor. Celebrations of all kinds make life more meaningful. Kutlamalar, her türlü kutlamalar bakın make life hayatı daha anlamlı yapar. Because life for most of us, çoğumuz için hayat is routine, rutindir. A holiday or a birthday celebration, bir tatil veya doğum günü kutlaması changes our daily routine, günlük rutinimizi değiştirir. Family celebrations, aile kutlamaları such as holidays, tatiller gibi bring joyful family occasions, neşeli aile durumları getirir for all, herkes için. When families get together, aileler birlikte oldukları zaman they talk and increase their love for one another. Aileler birlikte oldukları zaman konuşurlar ve sevgilerini arttırırlar diyor arkadaşlar. Increase arttırmaktı. Birinden diğerine. We love religious days and festivals. Dini günleri, bayramları ve festivalleri seviyoruz. It is time to visit elderly people. Yaşlı insanları ziyaret etme zamanıdır. And show respect ve saygı gösterme zamanı. Religious and national festivals, dini ve ulusal festivaller, bayramlar teach younger generations a lot. Genç jenerasyonları eğitir, öğretir, çok şey öğretir. They learn unity, beraberliği öğrenirler. Friendship, arkadaşlığı, helpfulness, yardımseverliği and being generous, cömert olmayı diyor. We relax during celebrations. Kutlamalar esnasında biz rahatlarız and celebrations make us remember to the most important thing in life. Ve kutlamalar bize hayattaki en önemli şeyi hatırlatır diyor çocuklar. That is spending time with the people we love. O da sevdiğimiz insanlarla zaman geçirmek. If we celebrate, if we have celebrations, eğer kutlamalar yaparsak we can keep our traditions alive. Geleneklerimizi de canlı tutarız diyor.
Burada main idea, ana fikir olarak people should take time to have celebrations. İnsanlar kutlamalara zaman ayırmalı and to be with the people they love ve sevdiği insanlarla birlikte olmaya zaman ayırmalı diyebiliriz. Bakın burada bir paragraf yazdık. Gelecekle ilgili planlar hazırladık. When I graduate from high school, liseden mezun olduğum zaman I'm going to work in a shop for one year. Bir yıl için bir markette, bir mağazada çalışacağım. And prepare for the university exam. Üniversite sınavı için hazırlanacağım. I am going to be an engineer. Bir mühendis olacağım. Bakın going to future tense kullandı. Gelecek zaman planı yapıyoruz. Planlı gelecek zaman diyebiliriz. I will find a good job. Devamında güzel bir iş bulacağım. Future tense kullandık. Konuşma anında ve plansız durumlar ve kesin olmayan durumlar için simple future tense kullanıyoruz. And I will earn a good salary. Güzel maaşım olacak, güzel para kazanacağım. I will get married, evleneceğim and have two children, iki çocuk sahibi olacağım. I am going to buy a car. Araba alacağım and I will have a big house. Büyük bir evim olacak. I am going to live in Izmir with my family. Ailemle birlikte İzmir'de yaşayacağım. If I have money, eğer param olursa, I am going to travel around the world. Dünya turuna çıkacağım. And I will donate money for people in need. İhtiyacı olan insanlara para bağışında bulunacağım. Evet arkadaşlar, siz de buraya ekleme yapabilirsiniz. I do my grocery shopping at the supermarkets. They are cheaper diyebiliriz. Evet, bu yukarıdaki dinleme metnine göre customer, müşterinin söylediği şeyler, bakın, I'm looking for, how much does it cost, fiyatı nedir, looking for aramak demekti. Ve I'd like some, biraz istiyorum. Örneğin I'd like some orange.